Evet, herkese merhaba. Bugün 7 Kasım 2025 Cuma, haftanın son işlem gününde gene portföyümüzün durumuna bakıp yeni analizlerimizi yapacağız. Şimdi dün genel portföy bu şekilde bırakmıştık. Eksi 9.855 lira zararımız vardı. Bir fonumuz GUH fonunu stop loss vermişti. Onu bu fiyata satıp yerine GZH Garanti Portföy Döviz Temiz Enerji Değişken Fonu aynı fiyata toplam tutara aldık. Portföyümüze ekledik. Bunları silelim. Şurayı da temizleyelim. Evet. Buradaki durumumuz bu. Serbest portföyümüzde de bir fonumuz FSH fonu stop loss vermişti. Onu da bu fiyata sattık. Yerine GDG fonunu portföyümüze kattık. Bunu da temizleyelim. Evet. Durumumuz bu şekilde. Fiyatlar 6 Kasım itibariyle sistemimizde duruyor. Evet, fiyat veri sayfamızda en son 6 Kasım fiyatları işli vaziyette. Şimdi buluttan güncelleye basarak buradaki TEFAS'tan genel bilgiler, fiyatlar ve fiyat veri sayfamızı günlük fiyatlarla güncelleyeceğiz. Evet, genel bilgiler, fiyatlar ve fiyat veri sekmeleri başarıyla güncellendi diyor. Bakalım fiyatlar 7.11 geldi. Fiyat veri sayfamızda 7.11 fiyatları en sona eklendi. Evet, portföyümüz eksiden artıya geçti. Bugün itibariyle 7 Kasım Cuma itibariyle hep ekside gitti. Bir de burada ATR çalıştır diyoruz. Günlük durumumuzu stop loss var mı görmek için. Burada da portföy %1.48 artı değer kazandı. O da TL karşılığı 17.683 lira. Şuraya eklendi şu toplama. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 1 milyon 207 bin 812 lira oldu. Yani %0.65 değer kazandı. 12 fondan oluşan genel portföy dediğimiz bir portföy yarattık. Onu takip ediyoruz. Evet. Şimdi bir de serbest portföyümüze bakalım. Orada bir ATR çalıştır diyoruz. Günlük durumumuzu görmek için. Burada da günlük olarak %1.13 değer kazandı. O da TL olarak 12.329 lira. Buradaki tutara eklendi. 29.723 lira kârdayız bu portföyde. O da %2.97. Portföy bazında da 1 milyon liralık portföyümüz 1 milyon 29.723 lira oldu. Evet, burada 2 ATR'yi geçen var. 3 ATR'yi bir fon IJT fonu, İş Portföy Tarım Serbest Fon, bu geçmiş. 2 ATR'yi geçenler yeşil, 1 ATR'yi geçenler de mavi olarak burada işaretli. Bu geçtiği zaman da buradaki stop loss fiyatımızı güncelliyor. Yani 2 ATR'yi geçtiyse diyor, stopu diyor 1 ATR yap diyor. Şurada 2 ATR'yi geçmiş. Bakın stop 1.15.45 şurada. 1 ATR'ye yükselmiş bu. Burada yükselmiş. Burada girişe yükseltiyor. Yani şu 1.12.23 yapıyor. Şuradaki 1.12.23 böyle yapmış. Yani stop loss fiyatımız fiyat yükseldikçe yukarıya doğru yükseliyor. Bizi büyük zararlardan korumak için bu bir sigorta. Çünkü stop loss fiyatı yükseldikçe fiyat düştüğü anda hemen burada stop loss verecek ve bizi uyaracak sat diye. Bu fonu sat diye biz de hangi level'daysa, hangi seviyedeyse onun bir öncesinden çok aşırı bir düşüş olmadıysa bir günde bir basamak geriden veya en fazla iki basamak geriden fonumuzu satıp kar realizasyonu yapacağız. Yapmış olacağız veya zarar edeceğiz neyse. Ama bu bizi çok büyük zararlardan koruyacak bir sistem. Stop loss vererek bizi uyarıyor. Evet, serbest portföyümüzde bu şekilde dedikten sonra bir analiz yaptıralım. Genel fonları buradan kopyalayalım ve analiz tablosuna yapıştıralım. Bugünkü analizimiz genel fonlar için bir analiz yapalım. Evet, tamamlandı dedi. Bu da tamam. Şimdi buradan başlayalım seçmeye. Öne çıkan bizim programımızın, sistemin öne çıkardığı bir skor veriyor. Aylık getirileri baz alıyor. Buradaki EMA değerlerini işleme tabi tutuyor ve histogramları işleme tabi tutuyor. Buradan gene bir sıralama içinde ayrıyeten bir risk ayarlı skor diyoruz. Oradan da en yüksek puanlıdan aşağıya doğru bize sıralıyor. Burada şunları işaretleyelim. AOY ve CPT diyor. Şurada erken al var. Şu BIH. Hadi ikisini de alalım. FFP ve BIH onları. Şurada GZH diyor. Onu aldık. Bu alttakiler de şu da. Evet, bunların hepsi hemen hemen şuraya kadar. Erken al var, güçlü al var. Bunları sarı yapalım. Bakın HAM, RIK, YJH, IKP, KMF ve RPG. Erken al diyor. Şunu işaretlemedik zaten. Bu tut diyor. Onu almıyoruz. Şurada bunlar da öyle.
Şuraya kadar işaretleyelim. PTN, RCG, ZSG, HBF, GVA, GZG, VCY, KZU. Bu erken al dedikleri erken alım. Yani histogramı negatif ama negatif azalıyor yukarı doğru, pozitife doğru bir yükselme durumu var. Bir erken al sinyali olabilir diye bunu önceden bize bildiriyor. Bu tut diyor, bu güçlü al diyor. Şunu, bu tutlar iyi oldu. Yani RSI aşırı bölgedeyse bize aldırmıyor. Bu RCV şurada, evet, bunlar erken al sinyali var burada. PIL, IAM, PAF ve OJK. Şurada bir aşırı satım bölgesinde diyor. Bunu da kırmızı olarak göstermiş. Evet, erken al burada da bir fırsat olabilir. Fırsat alışı olabilir diyor. KUT. Şurada bir GTA Garanti Portföy Altın Fonu var. Onu işaretleyelim. Bugün bayağı var. Tabii yükseldiği için TUA diyor. Onu da işaretleyelim. Bunları tut diyor. Burada DBA var. Deniz Portföy Altın Fonu. Bunlar da al sinyali gibi. Hepsi hemen hemen al sinyali gibi. Şöyle şuraya kadar seçelim. SFS, UP1, TTA, BLT, FAK, AHI, IKL, MKG. Evet, şimdi bu kadar yeterli tahmin ediyorum. Bir de çünkü çok var. Bunları da yeteri kadar işaretledik. EMA yukarı kesti mi? Öyle bir al sinyali var mı? Ona bakalım. Evet, bakın buralarda bile şurada güçlü allar falan var. Evet, aylık getirisi de güzel. EMA yukarı kesti mi diye bakıyoruz. Evet. Ve programda bir değişiklik daha yaptım. Bu TEFAS'a yeni giren fonlar varsa onları da bu bizim eski fon kodlarına ilave ediyor ve fiyatları da işlemeye başlıyor. Yani sabit kalmıyor. Fiyatlarımız da güncelleniyor. Fonlarımız da güncelleniyor. Bakın burada yeni eklenen fonlar, mesela yeni fiyatlar gelmiş. Pardon, şu en sona gidelim. Bakın tablo dolu. Mesela şurada bugün 5 tane fon eklendi. Otomatik ekliyor bunları. Bunların da yeni fiyatları, bakın en alttakinde bir fiyat var. Fiyatları geldikçe güncelleniyor ve fiyat veri sayfamız devamlı güncel kalıyor.
Fiyat veri sayfamız devamlı güncel kalıyor. Yani yeni giren fonları da fiyatlayarak analiz sayfamıza dahil edebiliyoruz. Çünkü bir arkadaşımız sormuştu TLY fonu diye. TLY fonu bizim fiyat veriye girmemiş çünkü 1,5 aylık bir fonmuş. Biz onu ondan önce bu fiyat veri sayfamızı oluşturduğumuz için o fon yoktu. Dolayısıyla onun fiyatı da girmiyordu. Ama şimdi yeni yaptığımız değişiklikle bütün fonlar, yeni giren fonlar dahil olmak üzere fiyat veriye işlenecek hepsi. Gün gün fiyatları bakın burada en son fiyatlar bunlar işlenecek ve onlar da analizimize dahil olacak. Yani onların içinden de seçme şansımız olacak. Evet. Bunları da anlattıktan sonra fiyat şey yok. EMA yukarı kesti yok. Bunu bir temizleyelim. Tekrar başa dönüp şöyle bakalım görmek isteyenler için. Evet, seçilenler bunlar. Böyle aşağıya doğru kaydıralım. Evet. Sarı ile işaretledik. EMA yukarı kesti yok şu anda. Temizliyoruz. Ve serbest fonlar içinde bir analiz yaptıralım. Bakın TLY fonu burada var. Şu anda dahil oldu. Evet. Fon analiz diyoruz. Ve bizim için öne çıkan her fonu değerlendirip yüksek puanlıdan aşağıya doğru bizim için sıralıyor ve burada etiketler oluşturuyor. Güçlü al, erken al, sat, tut, tut çünkü RSI yüksek gibi burada etiketler oluşturuyor ve bizi fon alımında kolaylık sağlıyor programımız. Bir de EMA yukarı kestimi diye bir şurada M sütununda bir sinyalimiz var. O da bize EMA bir veya iki gün öncesinde yukarı doğru bir kesim yaptıysa, yani fiyat yükselişe geçtiyse bizi önceden bilgilendiriyor. Bu da bir erken alım sinyali oluyor. Bakın burada da aşağıda yeni fonlar var. Evet, burada da bir erken al, EMA yukarı kesti sinyali yok. Bunları da işaretleyelim şimdi. Şurada o 3'ü almayalım. Şu DFI ve MGB fonları. Erken al, sat, erken al. Şu var. PPS fonu. Neymiş bu? Philip portföy birinci serbest fon diyor. Tut. MGH, YSL. Hadi şunları şöyle işaretleyelim. Aa, yok. Şu tut diyor. Onu işaretlemeyelim. MGH. Evet. GZE, DOH. Alttaki 3. Onu almayalım. Pardon, bu da tutmuş zaten. Bunu da almıyoruz. Pardon.
Bunlar tut. Şu erken al 3. Bu sat, bu tut. Erken al. Şurada var. Şu. Şu 3 tane işaretleyelim. IUF, YSO ve TJT. Şurada var. YGM fonu. EUN. Tut tut. DSD 4 riski. Şu tut. Şu güçlü al diyor. Şurada bir tane CIN var. CIN. Evet, şurada bir tane GRL. GRL fonu var. Güçlü al diyor. Bunlar tut. Geçiyoruz. Şurada 7 var. SBH fonu. Neymiş bakalım? 7. Sparta Portföy birinci hisse senedi. Hisse senedi yoğun fon. Bunlar tut. Şu GLG fonu. IOG iş portföy gümüş serbest fon diyor. Onu işaretleyelim. Erken al sinyali veriyor. Aylık getirisi gerçi eksi. Bunları da dikkate almak lazım. Bu tabloya bakınca. Tut diyor. Bunlar tut diyor. Evet, aşağı iniyoruz. FPG. RSI'yi çok düşük diyor. Aşırı satım bölgesinde diyor. FPG. Erken al sinyali olabilir bu. Evet. MACD güçleniyor diyor. RSI aşırı satım bölgesinde bakın. MACD güçleniyor diyor ama bekle diyor. Onu almıyoruz, yok. Şu da bekle diyor. Evet, onu da almıyoruz. Evet, şurada bir tane güçlü al diyor. Ona bakalım. BHL fonu. Evet. Evet, bu da böyle. EMA yukarı kesti yok. Etiketi yok. Sinyali yok. Görmedik. Evet, yok. Evet, buradaki de öne çıkan analizimizde öne çıkan fonlarda bu şekilde. Tekrar başa dönecek olursak buradaki fonları anlattım zaten. Herhangi bir kendiniz liste yapabilirsiniz böyle fon kodundan ve onları kopyalayıp analiz tablosuna yapıştırdığınız zaman sizin için ilgilendiğiniz sektörün fon türünün analizini de yaptırabilirsiniz. Mesela şimdi yaptıralım bir tane değişken fonlar. 143 tane ne diyor? 141 tane fon var. Bunu yap, bir dakika, değişken fon, şunu tekrar alalım.
Şimdi de değişken fonları bize analiz yapıyor. Tamamlandı dedi. Evet, bu da demin yaptığımız genel olarak genel fonlardı. Onların içinden seçilmiş 141 tane değişken fonu kendi arasında değerlendiriyor bu da. Bu analizde. Böyle aşağıya kadar indik. Tamamı dolu. Hem o yukarı kestim zaten yoktu. Biraz önce baktık genel fonlarda olmadığı için. Bu da onun bir parçası olduğu için yok. Deminki fonların benzerleri hemen hemen aynıları burada da var. Evet. Tekrar başa dönecek olursak gayet güzel bir yükselişle bugün tamamladık. Haftayı böyle kapatıyoruz. Genel portföyümüz %0.65 karda. O da 7.812 lira. Yani 1 milyon 200 liralık portföyümüz 7.812 lira karla kapatıyor haftayı. Günlük karımız 17.683 lira. O da portföy bazında bir günde %1.48. Tüm fonlar, TEFAS'ta işlem gören tüm fonlarda da ortalama artı olarak %0.39 olmuş. Dünden bugüne. Evet, onu geçmişiz. Bir de serbest portföyümüze bakalım. Burada da 10 tane fonumuz var. 1 milyon liralık. O da %2.97 karla kapatıyor haftayı. 29.723 lira karımız var bu portföyde. Bir tanesi 3 ATR'yi geçti. 3 tanesi 2 ATR'yi geçti. Zaten 2 tanesi de 1 ATR'yi geçti vaziyetinde. Toplam bir günlük karımız bu portföyde 12.329 lira. O da %1.13 bir yükseliş dünden bugüne. Tüm fonlar zaten %0.39 yükselişi. Evet, böyle devam ediyoruz. Programımız çok güzel oldu. Ufak tefek yine bir düzeltmeler var. Onlarla yapıyorum ve kısa zamanda paylaşmayı açacağım. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum.